Gökçe şimdi sayma sırası senle, sen sayacaksın, Tombiş'e biz saklanacağız. Sonra bizi bulmaya çalışacaksın.
<chuckles> Tamam bakalım o zaman şimdi ben sayıyorum. Siz de saklanın.
Hadi bakalım Kerem komiser amca, çabuk çabuk saklanalım.
Of ya, sabahtan beri bilgisayarla oynuyorum. Çok sıkıldım. Acaba arkadaşlarım ne yapıyor? Kesin dışarılardadır. Bir bakayım acaba dışarıdalar mı? Bakalım acaba bugün kimler yorum yapmış? Tombiş hamburger ye demiş ki abi sana aboneyim, like attım. Bu da yorumum, kalp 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 demiş ya. Teşekkür ederim, ben de sana kalp attım. Frontman de demiş ki abi sen en iyisisin, başka iyi birisi yok demiş. Çok teşekkür ederim. Ben de sana like atıp kalp attım. Eğer sizin de böyle yorumlarınızın gözükmesini istiyorsanız arkadaşlar, sizler de videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Aa işte Gökçe orada. Gökçe, Gökçe. Gökçe bakar mısın Gökçe? Allah Allah, bu beni niye duymuyor ya? Neyse yanına gideyim o zaman. Oy, dışarıda oyun oynayacağız. Gökçe'nin yanına gideyim bakalım. Acaba Gökçe orada ne yapıyor ya? Duvarda bir şeyler yapıyor, anlamadım valla. Gökçe, Gökçe ben geldim.
97, 98, 99 ve 100. A, arkadaşlarım nerede acaba? Hâlâ bulamadım.
Gökçe ben buradayım ya, arkana baksana Gökçe, buradayım ben. Alo.
A, Kerem komiser gördüm seni, Tombiş seni de gördüm.
Ya of ya, of ya.
Sobe, sobe.
Tombiş gel buraya gel.
<chuckles>
Gürol yüzünden oyunumuz bozuldu.
Evet Göğe amca ya.
Ya, üf ya.
Senin yüzünden oyunumuz bozuldu ya. Niye geliyorsun buraya?
Ne?
Sende ne var Gökçe, Gökçe, Gökçe? Sabahtan beri saklambaç oynadığımızı görmüyor musun? Bozdun işte oyunu.
Saklambaç mı oynuyorsunuz? Oo, o zaman ben de oynuyorum. Hadi bakalım kim sayıyor şimdi?
Maalesef sadece 3 kişilik yerimiz var. Öyle değil mi çocuklar?
Evet maalesef ki sadece 3 kişi Göğe amca.
Evet kardeşim, sadece 3 kişilik. O yüzden yani buradan gider misin, oyunumuz bozulsun. Senin yüzünden yakalandık. Şimdi sayma sırası bende.
Of ya, ben de oynasam ne olacak yani, hadi beni de alın aranıza.
Seni falan aramıza alamayız Gürol. Kusura bakma sen kötü saklambaç oynuyorsun. Neyse Tombiş hadi saklanalım. Kerem komiser ne duruyorsun saysana.
Tamam sayıyorum, hadi bakalım. 1, 2.
Hadi çabuk çabuk kaç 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 kaç.
Sakın yerimizi ispiyonlama sakın, tamam mı? Allah Allah, oyunu bozdu.
Şuna bak ya, beni aralarına almıyorlar. Beni aranıza almıyorsunuz, size var ya bunun gününü göstereceğim.
Sus be sus, saklanıyoruz burada oynuyoruz. Hadi git git buradan, git buradan.
Akılsız, kes sesini hadi git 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 bakalım kış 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 kış.
Siz var ya gününüzü görürsünüz. Bunun intikamını sizden alacağım. Ne güzel yanınıza oyun oynamaya geldim. Ama beni yanınıza almadınız. Ama var ya bunun intikamını sizden çok fena alacağım. Onlardan nasıl intikam alacağımı buldum. Şimdi dışarı çıkacağım ve ondan sonra sahte bir mezar hazırlayacağım. Kendimi ölmüş gibi göstereceğim. Bakalım acaba bu sefer değerimi anlayacaklar mı? Ben siz dışarıda ne güzel de oyun oynuyorlar.
Onlara var ya şu acıyı yaşatayım, rahatlayacağım valla. Neyse çıkayım şöyle, beni görmeden hemen mezar hazırlayayım. <laughs> Çok iyi olacak. Benim değerimi anlasınlar birazcık. İşte mezarı tam buraya yapacağım. Evimin yanına. Kesinlikle göreceklerdir. Mezar taşını şöyle koyduk. Birazcık da şöyle kazalım bakalım buraya. İşte güzel oldu. Burada hem güzel bir şekilde yaşarım. Toprağı da koyalım ve resmimi de koyuyorum. <laughs> Tamamdır, öldüğüm anlaşılıyor. Ama dışarıyı izlemem lazım. O yüzden bir de şuralara gizli kameralar koyacağım. Hemen şöyle gizli kameramızı koyalım. Bir tanesini koyduk buraya, bir tanesini buraya. Tamamdır. Bence bu kadar yeterli. Bir tane de şuraya koysak aslında fena olmaz. Tamamdır. Onlar hala oyun oynuyor mu? Bakayım şöyle. Onlar hala orada oyun oynuyor. O zaman ben de mezarın içine gireyim. <laughs> Bu mezarı görünce var ya kesin çok üzülecekler. Üstümü de şöyle kapatayım. Tamamdır. Mezar hazır.
77, 78, 79, 80.
Aman dur artık sıkıldım ben.
He? Nasıl sıkıldın ya? Aslında ben de sıkıldım ya.
Evet ben de sıkıldım. Başka bir şey yapalım bence.
Çocuklar, benim karnım bayağı acıktı. Yemek yemeye falan mı gitsek?
Oo, hamburgerci gidebiliriz. Hem Göğe amca da gelir bizimle.
Evet, onu da çağıralım galiba. Biraz ayıp ettik. Ne dersiniz çocuklar? Zaten olmayınca oyun sıkıcı oluyor.
Evet, bence de birazcık ayıp etmiş olabiliriz.
Hadi o zaman Göğe amcanın evine gidelim. Çağıralım onu.
<chuckles>
Hamburgerciye gideceğimizi duyunca çok mutlu olacak. Göğe amca kapıyı açsana Göğe amca, hamburgerciye gideceğiz.
Evet kardeşim, hamburgerciye gideceğiz, hadi aç kapıyı. Hadi ama ya.
Kapıyı aç, kapıyı aç artık. Tamam küsme, ağaç gibi diktin bizi buraya.
Of ya, bu niye kapıyı açmıyor anlamadım valla. Küstü mü bize yoksa?
Bilmiyorum, küstü herhâlde. Kalbini kırdık.
Bilmiyorum ben de anlamadım. He? Bir dakika. Gökçe abla, Kerem komşu amca. Şuraya bakın. Burada ne böyle? He?
Hı?
Burada bir mesaj var ve Göğe amcanın resmi var.
Ama nasıl ölebilir anlamadım. Daha dün bizimleydi. Olamaz canım arkadaşım benim.
<chuckles> Onun değerini bilemedik çocuklar. Aramıza almadık.
Göğe amca keşke bizimle saklambaç oynasaydı. Ama artık yok. O artık öldü, bizim aramızda yok.
<laughs> Seni çok özleyeceğim.
Onu hor gördük, hor gördük, dışladık, aramıza almadık. <chuckles>
<laughs>
Oh be, ne güzel valla. Burada huzurlu bir şekilde yaşayacağım. Buraya şimdi öyle bir ev yapacağım ki çok güzel bir ev yapacağım. Ne Tombiş var, ne Gökçe var, ne Kerem Komiser var. Kimseler beni rahatsız edemez. Burada huzurlu bir şekilde yaşayıp gideceğim valla.
Göğe amcam benim. Seni çok özleyeceğim.
Kardeşim erken yaşta gittin. <laughs>
He?
Canım Gürol'um gitti erken yaşta.
Bir dakika. Bu Gökçe Tombiş ve Kerem Komiser'in sesi. Bir dakika. Hemen hemen kameraya bakmam lazım. Ha? Aa evet, mezarı görmüşler. <laughs> Gizli kamerada işe yaradı. Bakalım acaba ne konuşuyorlar. Bakalım ne tepki veriyorlar. Merak ettim.
Çok üzülüyorum gerçekten. Canım arkadaşımı öylesine üzdük ki. Ama yapacak bir şey yok yani. Ölenle de ölünmüyor çocuklar.
Evet yani. Ölenle de ölünmüyor. Neyse hadi gelin bakalım o zaman. Gürol'un birazcık evinden eşya alalım beyler. Ondan sonra eşyaları satarız.
Ana bir dakika, Göğe amcanın televizyonu benim ama.
Ha?
Hayır bir kere koltuğu benim, tamam mı? Televizyon da benim. O son... Tamam tamam, hepsini alın, ben bilgisayarları alırım. <chuckles>
Bir dakika. Olamaz. Şunlara bak. Üzülmek yerine benim evimdeki eşyaları çalıp satacaklarmış. Bir de var ya, ben üzülürler diye o kadar mezar yapmıştım buraya. Siz var ya, siz akıllanmazsınız. Aman neyse. Zaten bundan sonra ölü gibi bir şeyim. Mezarın altında yaşıyorum. Şimdi buraya çok güzel bir ev yapacağım. Ama ondan önce Game Mode 1'e geçmem lazım. Şöyle Game Mode 1'e geçelim, tamamdır. Game Mode 1 sayesinde daha da güzel ev yapabilirim. Bence buraya çok güzel bir salon olabilir. Aynen. Buraya güzel, şimdi güzel bir salon yapayım. Şimdi buradan güzel bir televizyon alayım. Mükemmel. Bu televizyon çok iyi olur. Burada televizyon bile izleyeceğim ya. <laughs> Onlar yukarıda gitsin benim eşyalarımı istedikleri kadar çalsınlar. Ben burada huzurlu bir şekilde yaşayacağım. Onlar elbet birbiriyle kavga edecek, sıkıntıya girecek. Ben burada ne elektrik vereceğim, ne su faturası vereceğim, ne çalışmama gerek kalacak. Ömrümün sonuna kadar bedava bir şekilde yaşayabileceğim burada. Tamamdır. Burada şu kitaplığı koyduktan sonra televizyon köşesi bence gayet güzel oldu. Bir de şu toprağı da kıracağım ya. Burada kötü durdu bu. Tamamdır. Mükemmel oldu. Ayrıca de buraya bir tane şöyle güzel bir koltuk koyarsak mükemmel durur. Şu koltuğu da şöyle koyalım. Oo, mükemmel oldu. Televizyon köşem çok güzel. Canım sıkılınca buraya geleceğim ve televizyon izleyeceğim. Tamamdır. Televizyon köşem mükemmel oldu. Şimdi sıra geldi buraya mutfak yapmaya. Buraya güzel bir mutfak yapabilirim aslında. Aynen öyle. Şimdi güzel şöyle eşyalarına bakalım acaba neler varmış mutfakta. Buradan bir tane lavabo alalım. Bir tane fırın alalım. Pasta yaparız. Pizza pişiririz. Çok eğlenceli olur. Çekmece alalım. Çekmeceli dolap alalım. Bir tane daha dolap alalım. Buraya çekmeceli dolap koyacağım. Buraya çekmece koyacağım. Buraya lavabomu koyacağım. Musluğumu koyacağım. Fırınımı koyacağım. Ve ocağımı koyacağım. Ve sonra buraya da bir tane çekmece dolap ve bir tane de buzdolabı koyacağım. Ondan sonra buraya da şöyle üstlere dolaplarımızı koyalım bakalım. Oo, çok güzel oluyor. <laughs> Burada yemek bile yiyeceğim ya. Bu ev benim için çok iyi. Ben artık üstte yaşamak istemiyorum. Ben burada yaşayacağım. Çünkü arkadaşlarım gerçek arkadaş değil.
Bakalım başka neler varmış mutfağı tamamlamak için. Aa, bir dakika, bunu alabiliriz. Başka ne alabilirim acaba? Bir de şuradan şöyle bir koltuk alırsak mükemmel olur. Tamamdır. Şöyle yerleştirelim bakalım bunları. Bunları da şöyle yerleştirelim. Hoba, çok güzel oldu. Evimin salonu ve mutfağı bitti. Şimdi sıra geldi buraya yapmaya. Şimdi buraya çok güzel bir yatak odası tasarlayacağım.
Gürol'un bilgisayarı ne kadar da güzelmiş. Ben çok beğendim. Şimdi buradan oyunlar oynayacağım, oyunlar oynayacağım.
Oh, ben de Göğe amcanın evden spor aletlerini çaldım Gökçe abla. Oh, çok güzel oldu.
İyi yapmışsın.
Ah, ben de getiriyorum, ben de bekleyin, bakın bakın ne getirdim. Efsane bir şey. Uhu, işte burada. Gürol'un son model dev televizyonu.
Gerçekten çok iyi Kerem komiser. Bunların hepsini satarsak çok paramız olur ya da biz kullanırız, fark etmez sonuçta ölenle ölünmüyor.
Gökçe abla bence Göğe amcanın televizyonunu ben alayım.
Hayır olmaz Tombiş ya, sen spor aletlerini alacağım dedin. Bunu ilk önce ben gördüm.
İlk önce ben gördüm dedim.
Hayır ben gördüm, ben gördüm.
Ya yapmayın.
Ben gördüm ben.
Ben gördüm.
Ben gördüm. Ben gördüm dedim, ben gördüm.
Hayır ben gördüm, kes sesini Tombiş.
Ha, bir dakika, üstten sesler geliyor, kavga sesi gibi. Hemen bakmam lazım. Acaba bunlar ne yapıyor? Şöyle kameraya girdim. Ha, bu da ne ya? Bunlar benim evdeki eşyalarım.
Hayır benim o televizyon Tombiş, benim.
Ya durun, kavga etmeyin artık, tamam, sakin olun ya.
Hayır benim diyorum televizyon benim.
Televizyon benim, tamam, sakin olun, buldum çözümü.
Tamam.
<chuckles>
Nasıl yani, televizyon senin mi oldu Gökçe?
Ama Gökçe abla sen bilgisayarları aldın.
Hıı. Hımm, doğru, tamam, bilgisayarlar o zaman benim olsun.
Ne?
Çekil Kerem komiser.
Şunlara bak ya. Benim evimdeki eşyalar için kavga ediyorlar. Hem hırsızlık yapıyorlar hem de ben alacağım. Yok o ben alacağım. Yok bu ben alacağım diye kavga ediyorlar. İnsan üzülür be birazcık. Burada yanı başınızda mezarım var, mezarım. İnsan birazcık üzülür. Ama benim evimdeki eşyaları alıyorsun demek ki. Ben size arkadaş demiştim bunca zaman. Siz demek ki arkamdan iş çeviriyormuşsunuz. Şunlara bak, hala kavga ediyorlar.
Kırdınız işte. Gürol'a soralım o zaman. Gürol söyle bakalım, bilgisayarını kime vermek istiyorsun? Gökçe'ye vermek istiyorum, Gökçe'ye vermek istiyorum.
Ha?
A, duyuyor musun, Gürol konuştu, bana vermek istiyormuş. <chuckles>
Evet Göğe amca sana verirsin dedi. O zaman Cem komiser karışamayız ya.
Onlar harbiden var ya, harbiden kuş zekalı ya. Aman neyse, onları izleyerek zaman kaybedemem ben. Ben şimdi buraya çok güzel bir yatak odası yapacağım. <laughs> İnsan birazcık üzülür. İnsan birazcık arkadaşını üzülür be, üzülür be. Ama onlar benim elimdeki eşyaları çaldılar. Aman neyse, takmayayım ben. Ben buraya çok güzel bir yatak odası yapayım şimdi. Şöyle güzelce bir yatağımı koyayım. Ondan sonra yatağımın yanına bir tane çekmece koyacağım. Bir tane daha çekmece koyacağım. Ve sonra da buraya şöyle güzel bir hemen dolap alacağım. Ayakkabılık alacağım. Ve bir tane daha dolap alacağım. Hemen şimdi bunları da şöyle koyuyorum. Ve sonra kış kıyafetlerimi de koyuyorum. Ayakkabılıklarımı da koyuyorum. Tamamdır. Yatak odam neredeyse bitiyor. Aa, bir dakika.
Aşağıda olduğum için saati bilemiyorum. O yüzden buraya bir tane saat koyacağım. Hemen şöyle bir tane alarm koyalım sabah uyanamam diye. Bir tane buraya şöyle saat koyalım. Tamamdır. Artık saat kaç olduğunu görebiliyorum burada. Tamamdır. Bence güzel oldu. Şimdi buraya da şöyle güzel bir bilgisayar köşesi yapabilirim bence. Canım sıkılınca bilgisayarda oynayayım ya. Burada öyle canım sıkılır yoksa. Arkadaşım yok. Zaten bunca zaman hiç yokmuş. Bana bir dakika bile üzülmediler. 10 saniye üzüldüler ve ondan sonra evimdeki eşyaları çaldılar. <laughs> Ama değerimi elbet geç olsa da anlayacaklardır. Ben eminim. Neyse bakalım. Şunu şöyle koyayım. Sonra bunu da şöyle koyayım. Buraya da başka neler varmış bakalım burada. Burada da şöyle birkaç tane çekmece alayım. Özel dosyalarımın olduğu. Bir de takvim alalım şuradan. Tablo alalım. Aa, bir de su. Evet, su önemli detay. Tamamdır. İşte oldu. Bilgisayar köşemde hazır.
Bir, iki, oh be, şu lükse bak ya. Açık havada ne güzel spor yapıyorum ve karşımda da dev bir ekranda televizyon izliyorum.
Ulan Gökçe abla onu öyle basmayacaksın ya. Öyle basmayacaksın ya. Yanlış yapıyorsun, onu yanlış oynuyorsun.
Hımm. Ya, ne bileyim, son model bilgisayar işte, anlayamadım.
Ha, tamam tamam, yeniden hadi başlıyoruz oyuna.
Oh, bir, oh, iki, oh be, çok iyi olacağım. Bu yaza çok kaslı olarak gireceğim ve kızlar bana aşık olacak.
Ulan bu Kerem komiser kafayı yemiş ya. Ama neyse. Hadi ya bak, gel bakalım Gökçe abla, oyunu başlattım.
Buraya da spor aletleri koyacağım. Bütün gün mezarda olacağım. Yiyeceğim, içeceğim sadece. Ve sadece bilgisayar oynayacağım. O yüzden kilo almamam lazım. Ve sağlıklı olmam lazım. O yüzden de buraya spor aletleri koymam lazım. Şöyle spor aletlerini koyalım şuraya bakalım. Buraya ağırlık kaldırma. Buraya koşu bandı. Sonra buraya da şöyle dumbbelllarımızı koyalım. Buraya da dumbbell koyalım. Bir de buraya da boks torbası. İşte tamamdır. Evim bence gayet yeterli oldu. Bence çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim evimi. Bunlar hala ne yapıyor acaba yukarıda? Şöyle bakayım. Bakın ya. Şuna bak ya. Kerem komiser orada spor yapıyor. Gökçe'yle Tombiş ne güzel kendi keyfinde bilgisayarla oynuyor. Ben ise burada tek başımayım. Tek başımayım sadece. Bir kez bile üzülmediler. Onları var ya hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Görüyorsunuz mu beyler? Size söylemiştim Gürol öldü diye. <laughs> Bu görmüş olduğunuz koskocaman ev artık bizim olacak.
Ama başkan şey diyeceğim, orada arkadaşları var. Baksana, arkadaşları kesin bize engel olacaktır. Onlara ne yapacağız peki?
Merak etme Hüseyin, onlar bize hiçbir şey yapamaz. <laughs> Elimizde silah var, hiçbir şeyden korkma.
Tamamdır o zaman başkan. Hadi gidelim de şunların işini bitirelim. Gürol'un evini alalım. Bu ev var ya çok para eder.
Hadi gidelim bakalım o zaman. <laughs> Hey siz, ellerinizi havaya kaldırın. <laughs>
Hey, ne oluyor burada? Siz de kimsiniz?
Ne oluyor burada?
Neler oluyor? Siz de kimsiniz?
Sakın sesinizi çıkartmayın. Duyduk ki Gürol vefat etmiş.
Evet, Gürol ölmüş. Ne olmuş yani?
O zaman Gürol öldüyse bu koskocaman ev artık bizim olacak. <laughs>
Ne?
Neyden bahsediyorsunuz? Böyle bir şey mümkün değil. Gürol bizim en yakın arkadaşımızdı. Onun evini asla vermeyiz.
Evet, Gürol'un evini asla vermeyiz.
Evet, Göğe amcanın evini vermeyiz.
Ya önümüzden çıkarsınız ya da Gürol gibi siz de mezara girersiniz.
Umurumuzda bile değil. Göğe amcanın evini vermeyiz. O bizim en iyi arkadaşımız.
Aynen öyle, vermeyiz.
O zaman işinizi bitireceğiz şimdi.
Asla vermeyiz.
Çıkın diyorum önümden. Çıkın diyorum.
Ya ittirmesene be adam, ittirme ya.
Çıkın buradan. Göğe amcanın evini vermeyiz.
Çok beklersiniz, vermeyiz.
Önümden çıkın diyorum. Çıkın diyorum önümden. Çıkın diyorum.
Ha, bu ses ne ya? Bu sesler ne? Yukarıdan sesler geliyor. Bu da ne böyle?
Gürol'un evi artık bizim oldu. Bu ev bizim. <laughs> Evi bize vereceksiniz.
Vermeyiz. O bizim en iyi arkadaşımız, vermeyiz.
Vermeyiz evi. Bizi öldürün ama evi alamazsınız.
Olamaz.
Evet, asla vermeyiz.
Hayır olamaz. Ben öldükten sonra mafyalar öğrenmiş ve Gökçe ve Tombiş ve Kerem komiserin işini bitirmeye gelmişler. Ve evimi almaya gelmişler. Onları durdurmam lazım. Yoksa arkadaşlarımın işi tehlikede. Hemen hemen yukarı çıkmam lazım. Şu mafyalara bak sen. Ben ölür ölmez haberimi alır almaz benim evimi almaya gelmişler. Ama şimdi sizin işinizi bitireceğim. İşinizi bu silahla bitireceğim. Hadi gelin bakalım buraya mafyalar. Bana hiçbir şey yapamazsınız. Hey mafyalar, bakın işte buradayım. Ben ölmedim ki.
Bir dakika. Sen ölmemiş miydin? Mübarek ölmüştü. Yeniden dirildi galiba.
He? Göğe amca sen ölmemiş miydin?
Kardeşim sen ölmemiş miydin?
Merak etmeyin.
Gürol.
Her şeyi anlatacağım. Ama ilk önce şu mafyanın işini bitirmem lazım. Gelin bakalım buraya mafyalar. İşinizi bitireceğim. Benim arkadaşlarıma hiçbir şey yapamazsınız.
Oo!
Haha. Sizde bir şey var mı çocuklar? İyi misiniz siz?
Bismillahirrahmanirrahim. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz Tombiş Gökçe?
Görüyorum bu çok korkunç. Bizden uzak dur.
Ya tamam tamam, benden korkmanıza gerek yok ya. Benim Gürol. Ölmedim ben, ölmedim.
Hımm, ölmedin mi? O mezar da neyin nesiydi o zaman?
Öldü Gökçe abla öldü. Biz halüsinasyon görüyoruz. Daha demin mezardan çıktı canlandı. Bizi kurtarmaya geldi galiba.
Evet, sizi kurtarmaya geldim.
Bak gördün mü? Canlanmış tekrardan bu.
Hayır ya.
İmdat sen çok kötüsün. Hı?
Tamam, evet canlanmadım. Mezardan çıktım sadece. Ben buraya sadece sahte bir mezar yapmıştım. Ve değerimi anlamanız için. Aslında bakın aşağısı normal bir ev gibi, görüyorsunuz mu?
Hı?
Ha? Sen bizi kandırıp ondan sonra ölü taklidi yapıp mezarın aşağısına ev mi yaptın?
Evet, ev yaptım. Çünkü beni aranıza almadınız. Belki değerimi anlarsınız diye. Ama bir baktım ki gizli kameralardan benim değerimi anlamamışsınız. Benim gidip eşyalarımı kurcalamışsınız. Hani üzülmek nerede? Siz benim o kadar arkadaşımdınız.
Gürol, biz çok üzüldük. Evini vermemek için de çok direndik mafyalara. Gerçekten galiba biz sana birazcık haksızlık ettik.
Evet Gürol, sen de görmüş olmalısın eğer gizli kamera varsa. Sen kendin söylüyorsun gizli kamera var diye. Mafyalar seni beni almasın diye biz canımızı ortaya koyduk.
Evet, o da doğru aslında. Daha demin gördüm. Kerem komiser, sen elindeki silahlı olan mafya nasıl öyle karşı geldin ya? Hayret ettim vallahi kardeşim.
Yani oğlum senin evini verir miyiz biz ya? Biz sadece kendi aramızda öyle eğlencesine çıkarmıştık. Üzüntümüz gitsin diye.
Aynı öyle Göğe amca, biz sana kadar bir şey yapmayız.
Ya demek ki çok üzüldünüz öyle mi? İyi tamam o zaman. Tekrardan barışalım ve hep beraber bir olalım.
Yaşasın o zaman. Saklambaça ne deriz?
Yok ya, hamburgerci bence.
Ben de pizzacı.
Bence sosisliğe gidelim.
O zaman Gürol'un dediği olsun, hadi gidelim.
Hadi gelin bakalım canım arkadaşlarım.